Evet arkadaşlar, ikinci bölüme hoş geldiniz. Birinci bölümün sonunda pazar kurmuştuk. Birkaç item satılmış. Alan arkadaşların her birine teşekkür ederim. Şimdi balığa gideceğiz. Inostes'ten oltamızı alalım. DC Flash hem kullanıyoruz hem satıyoruz. O yüzden boş zamanlarda onun farmını yapmayı seviyorum. Ben onu alayım. Balığa gideyim. Sonrasında devam edelim. Bu seviyelerde hem balık hem de maden çok karlı sıfırdan kasmak için. Bakalım bırakalım. 3-5 tane kassak yine kar.
Çok güzel bir şey oldu. Balıktan sonra biraz boss avlayayım falan derken biraz item çıkartayım diye. Bir tane mitril daha çıkarttık. Ne kadardan satarım bilmiyorum. Yani alıcısı çok yok gibi pazarda. Bir 2 milyona koyan var. Bir 200K'ya koyan var. 50K'ya koyan, 400K'ya koyan. Fiyatı değişiyor sürekli. Ben de anlamadım. Gezerken şeye denk geldim. Bir boss var Hayda. Ona denk geldim. Kayda giremedim. Bir M para çıktı içinden. Bir M coin çıktı. Bayağı uğraştım kesmek için. Bu levelde zor. Hiç çoktan iyidir. Yani birden bir M paramız oldu. Bedavadan kastık. Bunları satacağım. Çok para etmiyor çünkü hiçbiri. Sattıktan sonra Lufer'e geçelim. Görevlere başlayalım yavaştan. Görevleri zaten koymayacağım. Sadece alırken bir de verirken koyarım. Onun dışında bir an önce 60'ı kassam iyi çünkü yavaş yavaş FT'ye girmek de istiyorum. Bedava etkinlik. Bedava para yani. Ben şu görevleri alayım. Görevleri bitirdiğimde tekrar geleyim. En son bakalım kaç olmuş. İlk görev serimizi yaptık. Bir iki tane de item düştü şansımıza. Satacağız. Görevleri vereceğim. Yeni görevleri alayım. Biraz da görev itemi kasmış olduk. Bu işimize yarayacak bu silah. Çok işimize yarayacak hatta. Aslında yani buradan aldığımız bütün itemler, görev itemleri bir süre bizim götürür yani. Ben bu görevleri de vereyim. Yeni görevleri alayım. Görevleri yaptıktan sonra tekrar gelelim.
Görevleri yaparken BDV'ye tıklamıştım. Çekti. İki kişiyiz. İlk BDV'm, çok heyecanlıyım. Yani BDV'leri tamamlayıp 90 defi de açmayı istiyorum. Bakalım karşıda kaç kişi var ya da birileri var mı onu da bilmiyorum. Kalkan takalım. Alışkanlıktır bende. Hemen şey oynarım. Altar oynarım. Karşıda kimse yok. Yani free win. Kutu alamayacağız. X kağıdı alacağız. Bir tane de win alacağız. Bizim işimize yarar. İlk winimizi aldık. Hayırlı olsun. Devamı gelecektir umarım. Kağıdı kullanacağız. Şimdilik kalsın. Kısa süre yine bir pazar kurdum. Çok bir şey satılmamış ama olsun. Buradan şey geçeceğiz. Etkinliğe. Etkinlikte ne yapacağımı çok bilmiyorum. Çok hakim değilim de deney deney öğreneceğiz onu da. İlk etkinliğimize girdik. Knight Royale. Ya gönül isterdi sonuna kadar koyayım ama 2 dakika sonra öldüğüm için buraları kesiyorum sıkıcı olmasın diye.
Etkinlik çıkışına geldik Lufer'e. Görevleri yapacağız. Bir an önce bunları bitirip 60'a kasmam lazım. Çünkü dediğim gibi 60'ta FT'ye girebiliyoruz. Ben bu görevleri alayım, yapayım. Zaten akşam BDV'ye gireceğiz. İlk BDV'yi kazanmıştık ama kutu alamadık. Bu BDV'yi umarım kazanırız. Yani yeşil kutu baktım piyasadan 5-5,5 M. Yani günde 2 tane kutuyla başlasak kazanmaya. Bir süreliğine günlük 10 M sadece yeşil kutulardan bizi ihya eder. Akşam BDV'sine geldik. Çok da iyi başladık. Adamı birkaç kere kestim ama meğerse adam kospmuş. Yani adamı kosp açana kadar kesebilmişim. Yani yapacak bir şey yok. Altar aldığımda dibimi çok hızlı gelip üçlü 5 nokta kesiyor. Kendisi altar aldığında çok hızlı koşuyor. Bu kutuyu da verdik bugünlük ama olsun, daha oyunun başındayız. Zamanla kutularımızı almaya başlayacağız BDV'den. Yapacak bir şey yok. Görevler alıp yapmaya devam ediyoruz. Bugün artık 60 level olmam lazım. Zaten Trina'yı satıp Totemic ve Chitin seti alana kadar yapabildiğim bütün görevleri yapacağım. Sonrasında level için acele etmeme gerek yok. Asıl niyetim zaten Draki farmı. 70'ten sonra yavaş yavaş Draki'lerde, etkinliklerde puan ala ala kasarız. Ben bütün bu görevleri yapayım. Hepsi aradan bir çıksın. Zaten birazdan yine etkinliğe gireceğiz. Yani yine çok bir şey yapamadık ama olsun. En azından gemi alıp biriktiriyoruz. Onları kullanacağız. Ben bu görevleri de yapayım. Bunları verdikten sonra level alacağım. Ama işte en sıkıntıları başlamaya başlıyor. Başlamaya başlıyor. En sıkıntıları başlıyor. Bunları vereyim. Sonrasında master açacağım zaten. 60 level olmaya çok az kaldı. Hemen hepsi aradan çıksın. Sonra tekrar görüşürüz zaten. Kayda girmeyi unutmuşum ama görevleri bitirdikten sonra 3'eme bir tane tomak buldum MP'rek. Gittim onu aldım. Atağımız güzel artacak umarım. Evet, idare eder. İyi. Daha az mana harcayacağız. Görevlere bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi size şu arkadaşı göstermek istiyorum. Çok güzel kosp kurmuş. Ya ben geçen sene oynadığımda bunlar yoktu. Olanlar da saklamaya çalışıyordu kospunu ama bunlar çok ayrı bir seviye. Her yerdeler. Büyük ihtimal zaten hepsi tek kişi. Bütün slotları ele geçirmişler. Görev yapamıyorum. O yüzden başka şekilde devam edeceğim. Biriken meseleleri topladım. 60'a bu şekilde kasacağım. İlkini kestik. İlk odadan. Bakalım. Baş. Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. İkinciye girdik. Bakalım ne çıkacak.
Baş. Devam. Üçüncü MS'mize girdik. Bakalım ne çıkacak. Bir şey çıksın artık. Totemimizi yapıyoruz. Baş. Master'ımızı açıp ikinci bölümü de burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.